Bir haftalık hostelin fiyatı yüz seksen dolar. Check-in yirmi altısı, check-out ikisi. Böyle şöyle göstereyim. <laughs> Tam anlamıyla rezalet. <laughs> Abi şurada biri yatıyor var ya, ayakkabısı o kadar kötü kokuyor ki size anlatamam o kokuyu. Her şey bir yerde. Yani tam benim de öyle ama en azından benim yatağımın üstü, aha bakın bomboş. Çok küçük ya. Alınmaz, baksana yorganı yere atmış. Abi kafayı yersin. İşte bu da o malum iğrenç kokan ayakkabı. Olur ya, Doritos kokusu. <laughs> Aynısı. Ben size lobiyi falan göstereyim. Banyoyu, tuvaleti falan. Bir bakın. Güzel ama tuvalet. Tuvaleti şöyle göstereyim. Güzel ya, tuvaleti geniş. Mantığı çok güzel. Bakın burada direkt açıyorsun sıcak su, açıyorsun soğuk su. Şimdi diyeceksin ılık su çıkarmak için neler yapıyorsun? Onu da yorumlara yazın ki bilgilensin millet. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Bu da var altı. Böyle küçük ama güzel. Hostellerde hemen hemen aynı ya, böyle banyolar küçük oluyor. Şimdi bombardıman alanına <laughs> gelelim. Tuvaletler Allah'tan temiz ya. Hemen hemen böyle işte beş altı tane var. Hostelin en sevdiğim kısmı güvenilir olması. Kartınızı böyle okutuyorsunuz, sonra giriyorsunuz. Burası da ortak alan, yemeklerin, gözlemelerin yenildiği yer. Mecbursunuz arkadaşlar başlarda böyle yerlerde kalmak. Önce cefa, sonra sefa.